Merhaba arkadaşlar. Radyo ve Televizyon Programcılığı bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda bölümün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söylememiz gerekir ki arkadaşlar, radyo ve televizyon programcılığı iki yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü. Ön lisans bölümleri için de girmeniz gereken sınav T Y T. T Y T'den almanız gereken minimum puan ise yüz elli. yüz elli puan e, alan herkes radyo ve televizyon programcılığı bölümünü tercih listesinde görebiliyor, gösterebiliyor. Ancak e, bölüme yerleşme puanları tabii ki daha yüksek olabiliyor. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, yani iş imkanlarına bakalım. Bu programdan mezun olanlar film setlerinde, gazetelerde, haber ajanslarında, medya kuruluşlarında, radyo ve televizyon kanallarında, yapım ve casting şirketlerinde çalışabiliyor. Peki çalıştıkları veya atandıkları alanlarda hangi işleri yapıyorlar, görevleri neler, ona bakalım. Radyo ve televizyon programlarında fil yapımı, film yapımı ve yönetimi, resim ve ışık, görüntü seçiciliği gibi diğer teknik konularda çalışır. Radyo ve televizyonda kurgu tekniğini oluşturur. Televizyonda dekor tasarımını yapar. Mekan seçimine yardımcı olur. Programların banda ve filme alınması işlemlerini yürütür. Atama puanlarına baktığımızda şanssız bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Bölümün kamuya ataması neredeyse yok arkadaşlar. Son beş yılda radyo ve televizyon programcılığı mezunlarına toplamda beş kontenjan verilmiş sadece. Ve yine mezunlar seksen beş ve üzeri puanlarla kamuya atanabilmiş. D G S konusunda şanslı bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Zira bölüm mezunlarının D G S ile dikey geçiş yapabileceği çok sayıda bölüm var. D G S yani dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. Bu sınavda Türkçe ve matematik testlerinden sorular bulunuyor. Bu sınavda yeterli puanı aldığınızda mezun olduğunuz bölümle ilgili bazı dört yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyorsunuz. Radyo ve televizyon programcılığı mezunları da D G S'de yeterli puanı aldığı takdirde basın ve yayın, film tasarımı ve yazarlığı, film tasarımı ve yönetimi, film tasarımı ve yönetmenliği, fotoğraf, fotoğraf ve video, gazetecilik, görsel iletişim tasarımı, görsel sanatlar, halkla ilişkiler ve reklamcılık, halkla ilişkiler ve tanıtım, iletişim, iletişim bilimleri, iletişim sanatları, iletişim tasarımı ve yönetimi, iletişim ve tasarım, kurgu, ses ve görüntü yönetimi, medya ve iletişim, radyo, televizyon ve sinema, sinema ve dijital medya, sinema ve televizyon, televizyon haberciliği ve programcılığı, yeni medya, yeni medya ve iletişim bölümlerinden tercih ettikleri birine dikey geçiş yaparak eğitimlerine üçüncü sınıftan itibaren devam edebiliyorlar. Son olarak maaş kısmına değinelim arkadaşlar. Şayet siz de K P S S ile kamu kurumlarına atanan e, e, biriyseniz dört bin beş yüz e, civarında maaş almanız mümkün. Özel sektörde ise maaşlar değişebiliyor arkadaşlar. E, iyi bir işletme firmada görev alabilirseniz e, yine beş bin lira civarında maaş almanız mümkün. E, ancak e, sıradan bir işletmede çalışıyorsanız, özellikle işe yeni başladıysanız asgari ücretle çalışma durumunuz da olabilir. Arkadaşlar bölümü elizam nokta net adlı web sitemizde ayrıntılı olarak ele aldık. Dilerseniz Google'a e, radyo ve televizyon programcılığı bölümü elizam nokta net yazarak ayrıntılı bir şekilde e, inceleyebilirsiniz. Bölüm hakkında da sorularınızı sorabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.